Gözde merhaba.
Yusuf merhaba, hoş geldin evime. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk. 2018 yılından beri beraber çalışıyoruz.
Evet, artık
Kliniği ben açtıktan 2 yıl sonra sosyal medyada biraz aktif olmak, biraz kendimizi göstermek amaçlı başlamıştık. Şu anda 2025 yılındayız. Seninle sürekli farklı bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. En son ne dedik? YouTube'da biraz daha sadece diş, sadece ortodonti alanında değil de biraz daha samimi neler yaptığımızı, bu işin nasıl ilerlediğini konuşup belki izleyicilerle paylaşabiliriz diye düşünmüştük. Değil mi?
çok doğru. Senin tecrübelerin, deneyimin bence hem öğrenciler için hem sektördeki insanlar için önemli. O yüzden içeriden bu hikayeyi görmek güzel olur diye düşünüyoruz. Umarız.
Umarım ilgi çeker diye düşünüyorum ben de.
Aynen. Yani sen kimsin, ne yapıyorsun? Kısaca kendini tanıtmak ister misin?
Kendimi diş hekimi olarak tanıtıyorum genelde. İlk biriyle tanıştığımda ortodonti uzmanıyım demiyorum. Daha sonrasında genelde söylediğim şey ben dişleri, yamuk dişleri düzelten diş doktorlarındanım diyorum. Genelde biriyle tanıştığımda. Bize ortodonti uzmanı diyorlar yamuk dişleri ve çeneleri ve fonksiyonları düzelten hekimlere. Ortodonti uzmanı nasıl olur? Öncelikle onu söyleyebilirim. 5 yıllık bir diş hekimliği eğitiminin üzerine bir uzmanlık sınavı ya da bir doktora sınavı sonrasında yapacağınız doktora ya da uzmanlık eğitimi, bu da yaklaşık minimum 4 yıl süren bir eğitim. Daha sonrasında ortodonti alanında hastalarınıza hizmet vermeye başlayabiliyorsunuz. Bu eğitimleri Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde gerçekleştirdim. Uzun yıllar fakültede kaldım. Biraz uzata uzata, sindire sindire bu eğitimi yaptım diyebilirim. Çünkü aslında dürüst olmam gerekirse diş hekimliğine ilk girdiğimde bu mesleği hiç severek ve isteyerek girmedim. Hatta üniversite sınavı sonucu ben o zaman Çanakkale'de anneannemin yanındayken annem arayıp diş hekimliğini kazanmışsın, Ankara Diş dediğinde böyle telefonda yıkıldığımı hatırlıyorum. Yapma ya falan diye. <laughs>
Neden? Başka bir plan mı vardı? Başka bir hayal mi vardı?
Aslında böyle hep şey çok arada kalıp biraz burada aslında üniversite sınavında ne yapmam gerekiyor karışıklığını yaşayan öğrencilere de belki birazcık ışık tutar benim hikayem. Ben ilkokul yılımda veteriner olmak istediğimi yazmışım. Arkadaşlarım veteriner olmak isteyen arkadaşımıza başarılar yazmışlar. Sonra yıllar içerisindeki değişimle birlikte tam böyle üniversite sınavına girerken annemin protezlerinin değiştiği dönemdi. Dinçer amca annemin protezlerini yapıyordu. Annemin de bir sağlık problemi vardı. Sürekli tansiyonu düşüyordu. Bayılabiliyordu.
Ben de dershane çıkışında sürekli muayenehaneye gidip annemi alıp sonra beraber eve dönüyorduk. O arada Dinçer amca böyle yavaş yavaş bana diş hekimliğini işlemeye başladı. Çok güzel bir meslek olduğunu. Ben biraz daha tıbba eğimliydim. Yani tıp doktoru olmalıyım, işte faydalı olmalıyım vesaire diye düşünüyordum. Ama bir yandan da aklımda mimarlık vardı aslında. Bir yandan da böyle Ankara'dan uzaklaşıp belki İstanbul'a Mimar Sinan'a gidip orada okuyabilirim gibi hayallerim de vardı. Şimdi hatırlıyorum. Ama 9. tercihim Ankara Diş'e girdim. Dinçer amcanın dediği oldu. <laughs> Ama iyi ki girmişim. Yusuf, şu an dönüp baktığımda mimarlık mı okusaydım, tıp doktoru mu olsaydım diye bana eğer önüme bir şey sunsaydın, sorsaydın, iyi ki diş hekimliği okumuşum, İyi ki ortodonti anabilim dalında doktora yapmışım ve bu işi yapıyorum diyebilirim tüm gönül rahatlığımla.
Ya o dönemlerde gençlerin kafası karışık oluyor genelde. Özellikle seçim yaparken aile belki daha çok yönlendiriyor.
17, 18 yaşındasın sonuçta, düşünsene.
Evet. O döneme dair kendine, o dönemdeki kendine tavsiyede bulunacak olsan ne söylerdin mesela? Miydi?
Yusuf, çok güzel bir şey söyledin. Bu arada ben 42 yaşındayım. 1983 doğumluyum. Ve şu ara çok fazla hayatı, kendimi, eski beni ve ileride olmak istediğim beni sorguladığım bir dönemi yaşadığım bir süreçte benim için çok güzel bir soru bu. O dönemdeki ben, bence o dönemdeki kişilerin bütün ömrü boyunca seçeceği kararı, seçeceği mesleği, hayatını yapacağı yolu o dönemdeki bakış açısıyla seçmeleri gerçekten çok zor. O yüzden gerçekten çevrelerinde çok onları iyi tanıyan, yani bu sadece çok iyi puan alıp işte bu puan heba olmasın diyerek buraya girmelisin yönlendirmesi değil bence. Kesinlikle gerçekten çok mutlu olacakları, becerileri olan, ilgileri olan alanı seçmeleri. Bence benim diş hekimliği seçip bu alanda mutlu olmamın tek sebebi insanlarla olan ilişkim. Bu iş gerçekten tamamen insan ilişkisine bağlı. Biraz insanlarla bir arada olmayı sevmeniz, yardım ediyor olmayı, onlara şifa dağıtıyor olmayı seviyor olmanız gerekiyor. Gerçekten sanırım benim yapıma çok uygun bir meslek olduğunu düşünüyorum.
Evet, sosyalleşmeyi çok sevmeyen doktorlar da var maalesef. Hepimiz biliyoruz.
Var ama gerçekten zor olmalı diye düşünüyorum. Çünkü
İki taraf için de zor oluyor, çok pardon. <laughs>
sen tabii bir de hasta olarak da bakıyorsun. Hasta açısından nasıl peki Yusuf?
Aynen. Yani şey dediğin gibi insanlarla iletişimi iyi olmayan ya da insanlarla iletişimi çok sevmeyen, çok sosyal olmayan birisi doktor olunca biraz daha hasta için de can sıkıcı oluyor. Kendi için de sanırım yorucu oluyordur gibi <laughs> geliyor bana, bilmiyorum.
Kesinlikle. Ama şöyle bir şey var. Onu bence ilerleyen videolarda konuşabiliriz. Hatta birazcık belki diş hekimliği yapan bir insanın bütün gün insanlarla yoğun, aktif, interaktif geçirdiği bir gün sonunda kendini nasıl hissettiği, kendisine ne kaldığı ile ilgili de aslında bir açıdan bakmak gerekiyor. O noktada da sanıyorum ben 2016 yılında bu kliniği açtım. Kendi hastalarıma kendi kliniğimde hizmet vermeye başladım.
O yolculuk aslında benim herhalde en fazla şey öğrendiğim, kendimle ilgili ya da hayatla ilgili en fazla şey öğrendiğim dönem diyebilirim sana. Bunları detaylı konuşmak isterim. Asıl gençlere ya da bu işi yapmak isteyenlere bence yol gösterecek olan şeyler bu hayat akışındaki kendi tecrübelerimiz olabilir diye düşünüyorum.
Biraz diş hekimliği eğitim sürecini anlatabilir misin?
Anlatayım. Benimki normal bir diş hekimliği eğitim sürecinden biraz daha uzun sürdü. Çok sosyal bir gençtim diyebilirim. Üniversiteye girdiğim yıl, hatta daha üniversiteye başlamadan kaydımı yaptırdıktan sonra ilk hemen Orta Doğu Leo Kulübü'nde ilk konuk olarak katılıp bir sivil toplum kuruluşunda bir genç olarak çalışmaya başladım. Gerçekten çok yoğun, çok aktif, liderliği, deneyim kazanmayı ve kendime olanak yaratmayı öğrendiğim bir platformdu, bir alanda diyebilirim. Çok çok şey kattı bana. Yaklaşık 10 yıl bu derneğin içerisinde kendimi çok fazla gelişme fırsatı buldum. O yüzden aslında zor olan diş hekimliği eğitimi sırasında aslında çok yoğun sosyalde işler yapan bir diş hekimliği öğrencisiydim. Yani gerçekten aslında şöyle, bazen daha uzun ya da daha az başarılı bir lisans eğitimi geçirebiliyorsunuz zaman zaman düşüp kalkan. Ama ben geriye dönüp baktığımda iyi ki böyle yapmışım diyorum. Çünkü genel olarak özelde çalışan bir diş hekimi olduğumda bu becerilerin bana ne kadar çok şey kattığını görüyorum aslında Yusuf. Bazen çok üzüldüğünüz şeyler hayatta, sonrasında ya iyi ki böyle yapmışım dediğiniz şeyler olabiliyor ya da sizin gelişiminizin aslında en önemli parçası olabiliyor diyebilirim bütün arkadaşlarıma.
Üniversite sürecinde aslında okuldayken birazcık daha sosyal ortamlarda, kulüplerde, derneklerde rol alıyor olmak ileriki meslek hayatı için bayağı bir destekleyici oluyor.
Bence kesinlikle şöyle Yusuf, özellikle birebir insanla iç içe olan bir iş yapıyorsan bence kendini sadece tabii ki bilimsel bilgi, teorik bilgi, el becerisi çok önemli. Bunlara çok önem veriyoruz ama gerçekten de kendini hem kültürel hem kişisel olarak hem de insanlarla olan ilişkin açısından da çok geliştirmen bence zaten her meslek için çok faydalı ama diş hekimliği için ekstra faydalı olduğunu söyleyebilirim.
Doğru.
Bir de zaten içinde bir sen var. Bu sen eğer bu yapıda bir karakterse zaten değişmiyor. Sen onu ilahiyatta okusan da bu şekilde farklı yönlerle aynı şekilde devam ettireceksindir diye düşünüyorum. Çünkü içindeki şey değişmiyor aslında. Sen sensin.
İnsan değişemez mi diyoruz o zaman hocam?
Yusuf, insan kesinlikle değişir ama insan gelişir bence. Ama özü aynı diye düşünüyorum. Bir mizaçla doğuyoruz. Şu an 11 yaşında bir oğlum var. Doğduğundan büyüdü, 6 aylık, 1 yıl, 1 yaş ve şu an 11 yaşına kadar o mizacının aslında özünün aynı olduğunu görüyorum ama biz onu babasıyla birlikte elimizden geldiğince şekillendirdik ve herhalde hayattaki en keyifli şey o şekillenmeyi görmek o mizacın içerisinde diye düşünüyorum. Hepimiz için de böyle. O yüzden gerçekten meslek seçimine yine geri dönmek istiyorum Yusuf. Mutlaka bir genç meslek seçerken onu gerçekten büyürken yakından tanıyan, mizacını bilen kişilerin onun becerilerine göre onu yönlendirmesinin bir hayatın mutlu ya da mesleki olarak mutsuz olmasına çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum ben.
Peki birazcık daha işin arka planını konuşursak sonrasında okul sonrası meslek hayatı nasıl devam etti? Şu ana doğru nasıl evrildi? Biraz bunlardan bahsedelim.
Okul sonrasında diş hekimliği bittikten sonra zaten bir bocalama yaşıyorsun. Ne yapacağım? Ben düz diş hekimi mi olacağım? Uzman mı olacağım? Ben uzmanlık yapmanın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Özellikle spesifik bir alanda ilerliyorsan. Ama genel diş hekimleri çok iyi, kendini inanılmaz geliştirmiş diş hekimleri olduğunu da düşünüyorum. Bu noktada da aslında hayatta direkt hayata atılmak mı yoksa bir miktar akademik mi devam etmek, branşlaşmak mı? Bunu da insanın aslında kişinin kendini belirlemesi gerektiğini düşünüyorum. Ben dediğim gibi ortodontiyi tutkuyla yapan bir insanım. Tam kendime göre bir meslek seçtiğimi düşünüyorum. Normal hayatımda inanılmaz sabırsız, çok hızlı işleri halletmeye çalışan biriyken 2 yıl süren bir tedaviyi sabırla devam ettirebiliyor olmamı ben anlayamıyorum. Bu karakter yapısı bu mesleği nasıl yapıyor bilmiyorum ama çok severek yapıyorum.
Bu da zıt olması sana iyi geliyor galiba.
Galiba bilmiyorum, bu kadar sabır nasıl gösterebildim ben de bilmiyorum Yusuf.
<laughs>
Çünkü ben bir şeye karar verip anında onu ertesi gün yapan bir insanım. Hani mizaç olarak yavaş insanlarla çalışamıyorum. Her şey hızlı olmalı, yapılmalı anında, ertelenmemeli. Bunu bilmiyorum, bunu çözebilmiş değilim hala.
Ortodonti bir sabır işidir o zaman. Hani sabırlı olmayanlar da sabretmeyi öğrenmek istiyorsa ortodontist olabilir diyebilir miyiz?
%100 sabır işidir. %100. Belki de benim hayatta öğrenmem gereken şeylerden birini mesleğim bana öğretiyor diyebilirim.
Evet.
Belki de bu yüzden bu mesleği seçtim. O yüzden çok mutluyum. Özelde olmak mükemmel bir şey Yusuf. İyi ki yani üniversitedeki hocalarıma çok saygıyla bakıyorum. Ancak ben özelde olup her şeyi özgür, kendi istediğim şekilde ayarlıyor olabilmek, gerçekten çok dinamik bir ekiple çalışabiliyor olmak ve bu ekibi kendim seçiyor olmaktan çok mutluyum. İyi ki 2016 yılında birçok zorluğa rağmen kendi kliniğimi açma cesaretini göstermişim. Çok kıymetli bir büyüğüm kliniği açacağımı söylediğimde yanına gitmiştim. Ben klinik açacağım, yani muayenehane açacağım, küçük bir yer açacağım diye yanına gitmiştim.
Bana ilk verdiği tavsiye ve bence kullanma küpü olan tavsiye şu oldu. Bunu hala her vaka için kendime birinci önemli nokta olarak sunuyorum. Komplikasyonlarla karşılaşabilirsin. Her zaman başına hiç beklemediğin şeyler gelebilir. Yapman gereken en önemli şey, her zaman hastana karşı dürüst olacaksın. Örneğin kökte bir şey oldu, herhangi beklemediğin bir şey oldu. Hastan bunu bilecek ve senden duyacak bunu. Ama şöyle yapacaksın, bunu ya kendin çözeceksin ya da bu işi gerçekten senden daha iyi çözebilecek olan kişiye yönlendireceksin. Yani hasta hiçbir zaman üstünü kapatmayacaksın. Bu böyle oldu, gayet iyi diyerek yollamayacaksın ve mutlaka dürüst olacaksın diye bir öğüt vermişti bana. Bir diğer çok kıymet verdiğim yine bir diş hekimi abim de. Sen nasıl bir çizgi çizersen karşındaki de sana o şekilde yaklaşacak. Yani frapan bir hekim olursan karşındaki de sana öyle yaklaşacak. Sen daha farklı bir çizgide olursan karşındaki de sana öyle yaklaşacak demişti. Bu iki söz benim kullanma küpü olmuş ve klinikte gerçekten kendime prensip edindiğim iki şey oldu diyebilirim. Her yıl üniversite sınavı açıklandıktan, tercihler açıklandıktan sonra bana en az 2-3 kişi mesaj atıyor. Gözde abla diş hekimliğine girdim diye. Bu insanların bir kısmı ya benim abilerini, ablalarını tedavi ettiğim küçük kardeşleri oluyor. Onlar büyümüş oluyor ve diş hekimliği için ara ara geliyorlar. Yazalım mı, yazmayalım mı diye. Ya da akrabalar ya da çevreden birileri Gözde bir konuş dedikleri kişiler oluyor. Hani diş hekimliği ile ilgili bilgi ver dedikleri kişiler oluyor. Ben bana gelen hiçbir gence bu zamana kadar diş hekimliği yazma demedim. Öncelikle onu söyleyebilirim ki bana birçok kişi yazma, çok kötü, çok zor, sakın yapılacak iş değil diyerek yazmamamı yönlendirmişlerdi. Saygıyla anıyorum Dinçer amca sayesinde diş hekimliği yazdığımı söyleyebilirim. İyi ki var. Dediğim gibi hiçbir gence yazma demiyorum ama sadece şunu söylüyorum. İnsan seviyor musun? Çok fazla insanla iç içe olacaksın. Sabırlı mısın? Bunları göz önüne al. Bir de şunu söylüyorum. Annesi babası eğer diş hekimi değilse ve sıfırdan bu hayata atılacaksa bunun zorluklarından bahsediyorum. Her şeyi tek başına yapmanın ne kadar zor, ne kadar stresli olabileceğini göz önüne almasını, biraz da okumanın gerçekten zor olacağını, mesela ODTÜ'deki arkadaşlarımı, Bilkent'teki arkadaşlarımı düşünüyorum. Onların üniversite hayatlarını düşünüyorum. Bir de bizim bir hastane ortamında yaşadığımız üniversite hayatını düşündüğümde bunlara da dikkat etmeleri gerektiğini söylüyorum. Ama bence kesinlikle mesleği seven biri için mutlaka yazılması gereken bir meslek diye düşünüyorum.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Bu kanalda neler olacak? Nedir? Niye video çekiyoruz? Buradaki olay ne?
Yusuf, açıkçası seninle de konuşuyoruz. Bir kere artık sosyal medya diye bir gerçek var. YouTube zaten hayatımızın gerçeği. Ben bütün gün akşam evimde Digiturk vesaire hiçbir şey yok. Sadece YouTube üzerinden izliyorum her şeyi. Bütün haberleri, bütün içerikleri. Bu alanda var olmanın kıymetli olduğunu düşünüyorum ben. Ama sadece şu şekilde değil. Ortodonti nedir? Diş çekimi nedir? Diş çekimi sonrası dikkat edilmesi gerekenler şeklinde bir içerik değil de daha çok hem ortodontistin ya da diş hekiminin bakış açısı. Hem biliyorsun biz bu işi sadece tek bir branşla yapmıyoruz. Bizim beraber çalıştığımız birçok multidisipliner alan var. Bunlar diş hekimliği alanları da olabiliyor. Aynı zamanda psikoloji de olabiliyor, fizyoterapi de olabiliyor, plastik cerrahi de olabiliyor. Aslında birçok alanı diş hekimliği ile birlikte kombinlediğimiz ve güzel samimi sohbetler yaptığımız bir bence ortam olması için biz bu videoları çekiyoruz aslında. Genç yolun başında bir diş hekimi olsam ya da bir hasta olsam bu tarz sohbetleri dinlemek isterim diye düşünüyorum. Çünkü ben şu an birçok account'u, hesabı bu şekilde takip ediyorum. Bir ortodonti uzmanı olarak hiç alakam olmayan bambaşka alanlarla ilgili bilgiler ediniyorum diyebilirim.
O zaman teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere diyerek kameralara el sallıyoruz.
Görüşmek üzere Yusuf. Hoşça kalın.